Konuyu konuşacağız. Türkiye'de dijital bankacılık için lisansı için start verildi. Konuyu değerlendirmek üzere konuğumuz var. Vakıf Katılım Bilgi Teknolojileri ve Dijital Bankacılıktan sorumlu direktör Sayın Mehmet Bütün bizlerle birlikte. Sayın Bütün, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler Hande Hanım.
Bizler teşekkür ederiz efendim. Dijital bankacılık lisansı için e, adım atıldı. E, yıl sonuna kadar Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu e, hayata geçirmeyi planlıyor ama e, sektöre e, nasıl bir katkı sağlar? Ne dersiniz buna yönelik?
Evet, şimdi e, bildiğiniz gibi yirmi bir Mart, e, daha doğrusu on iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde e, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından e, ekonomi reformları eylem planı açıklandı. Hani makro anlamda bir değerlendirme yapayım öncelikle isterseniz. E, bu eylem planında e, finansal teknolojiler açısından yaklaşık dokuz ana madde olduğunu gözlemliyoruz. Bunlardan bir tanesi de ve bunlar bir takvime oturtuldu. iki bin yirmi bir sonu ve iki bin yirmi iki ortasında tamamlanmak üzere hepsi. E, finansal teknolojiler açısından e, toplam dikkat çeken sekiz dokuz maddeden bir tanesi, önemli olanlardan bir tanesi de e, dijital bankacılık e, lisanslarının dağıtılması. Yani şubesiz bankacılık olarak da aslında tanımlamak lazım. E, şimdi diğer başlıklar da, yani üç ana başlık olarak ben e, özetleyeyim sizlere. E, ödemeler alanında e, çok önemli bir takvim oluşturuldu. E, ödemeler domaininde e, gerçekten e, Troy'un ayrılması, yani yerli e, kartımızın ayrılması, ayrı bir şirket olarak kurulması, e, B K M'nin elektronik para kuruluşları tarafından e, temsil edilmesi gibi e, ciddi anlamda önemli başlıklar var. E, ikincisi dijital ve şubesiz e, bankacılığın e, lisanslarının dağıtılması, belli bir regülasyonel zemine oturtulması. E, üçüncü ana başlıkta e, Merkez Bankası önderliğinde dijital paranın, Türkiye'ye ait dijital paranın e, öncelikle hukuki e, zemininin oluşturulması e, olarak e, görüyoruz. Ve tabii bu ekonomi e, takviminde, e, daha doğrusu finansal teknolojileri ilgilendiren kısmı açısından e, finans merkezinde e, finans ve teknoloji üssünün e, kurulmasıyla alakalı da bir madde olduğunu gözlemliyoruz. Dijital bankacılık açısından değerlendirirsek konuyu, yani makro değerlendirme sonrasında e, tabii ki e, bu e, beş bin dört yüz on bir sayılı e, bankacılık e, kanununda bir takım değişiklikler, e, değişiklikleri işaret ediyor. E, bu değişikliklerle birlikte mevcutta biliyorsunuz bankacılık lisansları B D D K tarafından e, veriliyor, e, denetleniyor ve e, operasyonu yapılıyor. E, artık e, hiçbir şubeye sahip olmadan da e, dijital ortamlarda, sanal ortamlarda e, bankacılık faaliyetlerine imkan tanıyacak, imkan verecek, zemin oluşturabil-, oluşturabilecek, e, operasyonlarını yapabilecek lisansları e, dağıtacağını aslında belirtmiş oldu. E, bu tabii e, Hande Hanım pek çok e, yenilik anlamına geliyor. Tabii Türkiye e, dışına baktığımız zaman yurt dışında e, çok yeni bir konu değil. E, mevcutta dijital, e, sadece dijital ortamlarda e, bankacılık faaliyetleri yapan e, yurt dışında örnekler var.
Evet.
Ee, özellikle İngiltere, e, yani Avrupa'da ve Uzak Doğu'da var. E, İngiltere'de, Singapur'da, Hong Kong'da e, belli başlı e, milyar dolar değerlemelerin üzerinde e, büyük e, kurumlar olduğunu söyleyebiliriz. Yurt içinde de e, tabii temelde ana bankacılık lisansı çatısı altında, yani mevcutta e, banka olarak şubeleri olan bankaların e, çatısı altında da e, bazı girişimler e, belli bir süredir zaten hayatımızda var. E, birkaç tane örneği var ama bu tabii dijital only dediğimiz sadece dijital ortamlarda e, operasyon olmuyor. E, mevcutta zaten var olan bir e, ana çatısı var. Ana çatısının altında operasyonu dijital ortamlardan e, sağlayan e, uygulamalar, örnekler var.
Sayın Bütün, şunu anlıyoruz, yani geleneksellikten uzaklaşılmayacak ancak dijital çözümler de e, ortaya konacak. Bu noktadaki siz az önce söylediğiniz ki girişimleri e, takip ediyoruz. Bankacılıkla e, fintech, finansal teknolojinin e, işbirlikleri de aslında geçmişten bugüne devam ediyor ama bundan sonraki süreçte e, fintech tarafının önü açılacak mı? E, bu girişimler yine e, bu sisteme dahil olacak, e, öyle gibi gözüküyor ama ne dersiniz buna yönelik?
Kesinlikle öyle Hande Hanım. E, aslında e, şimdiden sonra biraz daha oyun değişmiş oluyor. E, çünkü e, artık e, ciddi anlamda ekosisteme sahip olmak çok kıymetli hale gelmiş olacak. Yani bugüne kadar bankacılık e, faaliyetleri göstermek isteyenlerin e, gitmesi gereken, e, izlemesi gereken bir kurallar bütünü vardı biliyorsunuz. B D D K çatısı altında faaliyet izni alma, lisans alma. E, bu e, kolay bir iş değil açıkçası. Fakat e, sadece dijital ortamlarda e, operasyon sağlayabilecek e, uygulamalara izin vermek, bunları düzenlemek tabii ki e, biraz daha işleri kolaylaştırmak anlamına gelecektir. Dolayısıyla e, özellikle başta fintechlerin, ki tırnak içi ödeme, e, elektronik ödeme, ödeme sistemlerinde çok başarılı fintechler var ülkemizde. Ee, öncelikle yerlilerin, belki kısmi olarak yabancıların da tabii bu lisansa sahip olmak isteyecekler olacaktır yurt dışından da. Burada bir hukuki zemin oluşturulacaktır. E, bunları B D D K en ince ayrıntısına kadar çalışacaktır. Ama başta e, fintechler ilgi duyacaktır. E, belki başka büyük, yani kişisel fikrim bu, e, büyük e, ekosisteme sahip olanların da ilgi gösterebileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani bu e, telekomünikasyon firmaları olabilir. E, belki o çatıda ayrı bir girişimler olabilir. E, parakende e, mağazacılık zincirleri olabilir.
Peki.
Çünkü e, geniş ekosisteme sahip olan e, firmaların mutlaka burada e, bir takım inisiyatifler almak isteyeceğini düşünüyorum.
Peki Sayın Bütün, şöyle kısaca toparladık.
Orta
Belki bir başka programda daha detaylı konuşuruz. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun.
Rica ediyorum. Rica ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Vakıf Katılım Bilgi Teknolojileri ve Dijital Bankacılıktan sorumlu direktör Sayın Mehmet Bütün bizlerle birlikteydi efendim. İşin sırrını noktalayalım. Tekrar görüşmek üzere.